Cümleten selamun aleyküm. Ben İsviçre'den Coşkun. İsviçre'den herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ee, bugün yavru kuşlarımızı uçuruyoruz. Ee, bunu bunları uçururken sizinle de paylaşmak istedim. Ee, havada sekiz tane yavru ekesi kardeşimiz var. Hava bulutlu, e, hafif hafif içiliyor ama uçurmaya engel değil. Yaklaşık bir on beş dakika falan oldu kuşlarımız uçalı. Genel olarak e, toplu uçuyorlar. Arada sırada böyle e, dağılanlar da oluyor. E, yeni yeni e, taklayı çeviren kardeşlerimiz var. E, bel kıranlar var. Tabii bunların içinden e, sıyrılanları e, erkek kuşlarımızın olduğu yere ayırıyorum. Onları birerli ikişerli gruplar halinde uçuruyorum. Bu kardeşlerimiz daha yeni yeni sökülmeye başlıyorlar. İnşallah bunlar da söküldükten sonra bunları da artık yavaş yavaş diğer tarafa alıp e, birkaç tane daha yavru kuşumuz var. Onları uçum kümesine alacağız. Şu anda zaten inmeye geliyorlar. Evet, kuşumuzun biri alçaldı. Tabii arkadaşlar burada hava değişimi çok e, fazla olduğu için inanın her gün her günü tutmuyor. Bir gün bakıyorsunuz çok güzel bir hava geliyor. Bir gün bir bakıyorsunuz kar yağmış. Bugün de dünden beri bir yağmur vardı. Ee, onun kırıntıları var. Hala hava biraz çiseliyor. Ama tabii bu çiseleme bunların uçmasına engel değil.
Havada uçan kuşlarımızın dört tanesi Diyarbakır'dan gelme arkadaşlar. Bir kardeşimizin bize hediyesi. Bir tane Sivas beyazımız var. Bir tane arka tepe Sivas kuşumuz var. Bir tane Konya Arabımız var. Bir tane Konya çakmaklımız var. Havada uçan. Bir tane de Konya e, evet. Bir tane daha çakmaklımız var. Konya çakmaklısı. İşte havada dediğim gibi sekiz tane bir yavru ekesi kuşumuz var. Elimizden geldiği kadar zaman buldukça bu kardeşlerimizin uçumlarını veriyoruz. Tabii şu anda sorabilirsiniz bunları niye toplu uçuruyorsunuz diye. E, şu anda bunların toplu uçması benim işime geliyor. Tabii bunların içinden ayrılanlar olacak e, oyuna girdikçe. Onları tabii birerli ikişerli gruplar halinde uçuracağız. Ama şu anda stil olarak hepsi birbirine yakın uçuyor. O yüzden bunları toplu uçurmaktan bir zarar görmüyorum. Bir de tabii e, zamandan kazanmamız gerekiyor. Bu kardeşlerimizden sonra tek aldığımız kuşlarımız var. E, onları da onların da uçumlarını vereceğiz. O yüzden bulabildiğimiz her zamanı değerlendirmeye çalışıyoruz. Şöyle geçelim. Ortalama bu kardeşler beraber uçtukları zaman e, yarım saat uçuyorlar arkadaşlar. Tabii gün geçtikçe e, bu zamanı daha da arttıracaklardır. Evet, bugün kümesin yanından değil de e, tren istasyonunu oradan çekiyorum kuşları. Kuşlar bazen benim olduğum bölgeden etkilenip e, aşağı inmede zorlanıyorlar. Şu kuşumuz evet diğer kuşlarımızdan biraz daha ön plana çıktı. Konya çakmaklımız.
Herhalde taklayı çeviren üç ya da dört tane kuşumuz var. Onlardan biri de bu. Abi kümesimiz de şu tarafta arkadaşlar. Karşıda. İçeride e, kuşlarımızın arasında bir tane daha Sivaslardan bir beyaz yavrumuz var. İnşallah onu da birkaç hafta sonra uçum kümesine alacağız arkadaşlar. Şu anda bir üst abisi havada uçuyor zaten.
Stein am Altenhof. Großer Zürich Hauptbahnhof Stein am Rhein Verkehrserlaubnisse. Information zur S elf Zürich Hauptbahnhof über Gleisbahn Abfahrt zwölf Uhr
Evet, güneş bir açıyor bir kapanıyor.
Gleisbahn Stadt Aargau.
Hedefimiz nasıl gözüküyor arkadaşlar? Etrafı otlarla dolmuş tabii, otlar büyümeye başladı. Hedef aralarında kayboluyor. Şöyle etrafı da göstereyim. Evet, bakın kara bulutlar yukarıda. Eh.
Evet, kara trenimiz geçiyor arkadaşlar, bakın. Yaklaşık her on dakikada bir bir tren geçiyor buradan. Bu arada e, geçen gün bir tane teke aldığımız bir miski kuşumuz vardı. E, hayvanımız rüzgarda çatıya düştü arkadaşlar. Bir gün sonra geldiğimizde baktık ki kuşumuz yok. Hala kayıp. Çok büyük bir olasılıkla e, rüzgarda hayvan aşağı basamadı. Artık bir yere düştü herhalde. Ya da en kötü ihtimal artık kediye mi yem oldu bilmiyorum. Artık atmacaya mı yem oldu bilmiyorum. Hayvanımız kayıp. Yaklaşık bir üç buçuk dört aydan beri emek veriyorduk. Hayvanı teke aldık. Ama işte dediğim gibi kuşçulukta her şey var. Bazen verdiğiniz emekler de işte belli bir noktada tıkanabiliyor. Artık e, yapacak bir şey yok. E, yeni yavrularla uğraşıyoruz. İnşallah onların içinden bir şeyler çıkartmaya çalışacağız. Allah da bizi utandırmasın. Evet bakın bir tane posta geldi. Ya arkadaş her zaman söylüyorum. Bakın evet şurada. Bakın. Görüyor musunuz? Kahverengi bir posta. Ya bu herifler benim hep kuş uçurmamı bekliyor sanki. Ne zaman kuş uçursam iki üç tane posta kuşlarımın dengesini bozuyor. Bakın hala orada tek başına uçuyor.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuz yaklaşık bir on iki on üç dakika olmuş. Ee, bu videomuzu burada keselim. İnşallah başka uçumlarda tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. İsviçre'den tekrar herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar.